Uçaklardan püskürtülen gazlarla zehirlenildiği iddia edilen Chemtrails paylaşımlarına farklı platformlarda sıklıkla denk geliyor olabilirsiniz. Uçakların çeşitli gizli amaçlarla gökyüzünden kimyasal madde ya da ilaç bıraktığı iddia ediliyor. Peki bu iddialar gerçek olabilir mi? T V Net muhabiri Sevda Sarıkaya bu teorinin izini sürdü.
Gökyüzünden gelen tehlike chemtrails.
Uçakların gökyüzünden kimyasal madde bırakması anlamına gelen chemtrail uçaklarının bıraktığı izler son zamanlarda Türkiye semalarında da sıkça görülüyor. Vatandaşlarsa bu izlerin hastalığa sebebiyet verdiği düşüncesiyle endişeli. Peki gerçekten havadan püskürtme yapıldığı iddiaları doğru mu?
Bunun bilimsel açıklaması olarak şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki bu uçakların yakmış olduğu e, jet yakıtlarının havada buharlaşması. Bilimsel olarak bunu e, açıklıyorlar. Bu izlere baktığımız zaman on iki saat havada kaldığını görüyoruz ve bunların sık yapıldığını görüyoruz. Bütün uçakların bunu çıkarmadığını da e, ortaya koyarsak, göz önünde bulundurursak, yani bilimsel olarak açıklanan bu jet yakıtlarının yanması sonucu havada buhar oluşuyor söylemi kendi başına, tek başına bir anlam ifade etmiyor. Bunu daha da ileriye götürüp kanıtlamak lazım.
Uçaklardan e, belli kimyasallar, işte alüminyum, baryum, stronsiyum gibi metaller, e, hatta plazma bile püskürtüldüğünü biliyoruz. Özellikle de e, kargo uçaklarından, rotası belli olmayan kargo uçaklarından bunların yapıldığı biliniyor.
Bu kimyasal püskürtmelerin küresel ısınmayı azaltmak için güneşi engelleyen yapay bir bulut örtüsü oluşturmak adına yapıldığı iddia ediliyor. Ancak bu kimyasalların da çevre ve insan sağlığına zarar vererek Alzheimer'a, her türlü beyin sorununa ve kansere neden olduğu iddia ediliyor. Hatta günümüzde özellikle üst solunum yolu gibi hastalıkların başlıca sebebi bu püskürtmeler olarak görülüyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Hava Kuvvetleri bir rapor hazırladı. Yani kuvvet çarpanı olarak hava durumu, havayı diyor iki bin yirmi beş yılında müttefiğimiz yapmak zorundayız.
Buradaki püskürtmeler özel püskürtücü tanklarla yapıldığı için bunlar havada bir süre kaldıktan sonra e, bir halı gibi havayı kaplıyorlar. Bir battaniye gibi oluyorlar ve güneşin yeryüzüne inişini engelliyorlar. Yani arada çok büyük fark var.
Konuyla alakalı bilim dünyası ikiye ayrılmış durumda. Pek çok bilim kuruluşu uçakların arasında oluşan bu jet izlerinin doğal olduğunu söylüyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sayfasında kuyruk izi kavramının bilimsel tanımı da yer alıyor.
Bu konu hani böyle komplo teorisi deyip yabana atılmaması gereken bir konu. Çünkü bakın bir örnek vereyim, çok önemlidir. İngiltere bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında çok enteresan bir deney yapıyor. Bugün işte bu söylenenlerin aynısını o dönemde de yapıyorlar. Havada bir takım sıkıntılar oluşuyor. Solunum yolu hastalıkları artıyor. İnsanlar şikayet ediyor. İngiltere o belgeler üzerindeki gizliliği kaldırdıktan sonra anlaşılıyor ki İngiltere bir deney yapmış.
Yeryüzüne inen bu elementler Toprağa ve suya karışarak sonuçta içici, yiyecekler ve içecekler üzerinden de vücudumuza giriyorlar. Çok ciddi adli ve askeri meteorologların yetişmesi lazım. Bu konuda devletin e, bu e, çaba sarf etmesi gerekir.
Özellikle açık semalar anlaşması. Mesela Rusya bundan çekildi. Amerika da çekildi iki bin yirmide. Bu açık semalar anlaşmasına maalesef biz e, Türkiye'de buna dahil, bu anlaşmaya otuz dört ülke var. Bu ne demek? Şu demek. Yani ülkeler üzerinde hava sahasında sivil uçakların e, belli koşullar, belli rotalar çerçevesinde uçabilmesi. İşte iddia odur ki bu NATO'ya ait uçaklar bunu yapıyor.